Öf! Evet, senin yüzünden buradayız. Biliyorsun değil mi bunu?
Gideceğiz.
Gel, birkaç yol yolu bulalım.
Evet.
Dur, havalandırma. Gel, havalandırmadan kaçabiliriz.
Bak bak.
Sen çık. Hadi gel. Havalandırmadan çıkabiliriz. Bak, senin gibi zekiyim ben.
Ben zekiyim oğlum.
Evet, gel.
Gel kaçalım. Ben hemen tutalım. Ben bunu
Evet.
Hıh.
elli altı yaparım.
Of. Yine hapse düştüm. Delireceğim. Tekrar hapse düşmek gibi saçma bir şey yok ya. Acaba nerede o şimdi o ispiyoncu arkadaş? Tekrardan taksiciyle konuştuk ama yine hapishaneye girdik. Bu duvarları çekmeliyiz gibi böyle, şöyle, şöyle.
Evet, hapishaneden kaçtık.
Bir dakika. Bu onun sesi. İspiyoncu arkadaşımın sesi. Kurnaz Veli. Burada olmalı. Nerede acaba? Polishaneye girmiş olmalı. Hemen bakmalıyım. Ha? Neredesiniz?
Bir asla. Bir asla bulamaz. Ha, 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 ha. Şimdi
Neredesin Kurnaz Veli? Senin işini bitirmeye geldim ispiyoncu.
şuradaki kıyafetimi çıkartıp sonra silahımı
Gel buraya benimle adam gibi savaş, tamam mı? Neredesin?
evet, silah almam lazım.
Biliyorum. Seni bulacağım. Aha! Oradasın. Gel buraya. Sersem şey. Yoksa sen Veli değil misin? Neredesin? Bana çabuk cevap ver. <laughs> Seni bulacağım. İntikamımı da alacağım. Neredesin? Sersem.
Beni bulamıyorsam.
Ama bunu o istedi. Aha! Ya buraya geliyorsun ya da bu silahın tadına bakıyorsun. Hırsız Veli.
Aha, benim işimi asla bitiremez. <laughs> Saft ya. <laughs> Benim işimi hiç kimse bitiremez.
Öyle mi sersem? Gel buraya benimle adam gibi dövüş. Korkak. <laughs> Ay, çok gülmekten de boğazım ağrıyor benim ya. Bu da kim böyle? Ufaklık? Sen ne oluyorsun? Yoksa sen hırsız Veli misin? Hırsız Mehmet! Ah! Dur, gel buraya. Veli'ye bir sürü yardımlarda dokunmuştun. Şimdi senin işini bitireceğim. Gel buraya. Ah! Ah! İspiyoncu arkadaşımın arkadaşını yakalayacağım. En azından böyle bir intikam almış olacağım. <laughs> Ben asla iyi bir insan olamam. <laughs>
Aha, iyi fikir.
Hey! Seni gidin saçma şey. Gelsene buraya. Korkak şey. <laughs>
Yunus abi, bak benim buna imkansız sonunda kalktırdım.
Öyle mi?
İmkansız.
Nerede bu?
Ay, benim, benim.
Bu silahın ucuyla şöyle bir pat yapınca.
Allah Allah.
Hadi bu. Abi, bu ne?
Tabii geliyorum.
Ya beni
Ha.
Çocuğun işini bitirmem lazım.
buna
Aa. Aa, buradan bu, buradan bakabilirim nerede olduğuna.
Beni öldürecek.
<laughs> Acaba burada mı? Bir beyzbol arabasıyla kaçıyor galiba. Ha, öyle mi? Polis karakoluna da bakmalıyım.
Ha ha ha. Saf beni bulamayacak. Beni asla bulamayacak.
bir
Buradan bütün şehri görebildiğimi biliyorsundur umarım. Hırsız Veli.
Bak, niye sen polise
Ah! Hiçbir yerde yok.
Beni bulamaz. Aa, la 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 dans edin dans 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 la la dans.
Sen dansını et. Hatta şöyle bir dans hareketi bulmuştum. Onu da yap. Aslında güzelmiş ha.
Çünkü neden? Çünkü beni tanıyamaz. Yunus abi ya.
Neredesin seni sersem şey? Ay tamam, bu kadar dans da yeter.
Sen, sen, sen daha
Çıldırıyorum artık. Neredesin?
Yunus abi sen daha beni ta- tanımadın Allah Allah. Bu, bu şey beni kandıran adamla ben ödeyeceğim.
Söylemem lazım çünkü beni tanıyorlar. Ne?
Bir dakika. Hırsız kıyafeti giren herkes belli olabilir. Kılık değiştirmiş olmalı. Şu burnundaki şey ne ya? Kılık değiştirmiş Veli. Neredesin?